Tansu Hanım'ın bir demeci var. İşte bu altılı masaya ilişkin bir eleştirisi var.
Evet.
Geliyor gelmekte olan, geliyor gelmekte olan gelemedi. Ama merkez sağın şeyinde Sayın Ahmet Özal'a bir parti kurdurdular gelenek itibariyle. Tansu Hanım'a kurduruyorlar mı, kurdurdular mı filan. Ama Gültekin Bey'in bir cevabı var. Yani ağır bir cevap değil mi Gültekin Bey açısından?
Yani niye ağır olsun? Şimdi aslında şöyle, bu Tansu Hanım'la ilgili zaten hükmü millet verdi. Yani 5 Nisan kararlarını hatırlayalım. Türkiye'yi ne kadar zora soktuğunu. Zaten ilginç bir şekilde kim ben ekonomistim derse vallahi başımıza çok ciddi işler geliyor. Yani bu parti kurma, siyasete işte müdahale olma bence yani kendi mevcut varlıklarını ve çocuklarının geleceğini garanti altına almak için belirli zaten dengelerin içinde orada kalabilir. Yani siyasete yeniden <laughs> girmesine gerek yok. Böyle bir talep de yok. Bunun bir karşılık göreceği de yok. Dolayısıyla bununla ilgili valla biçildiyse de yanlış kaftana yanlış rol biçilmiş, yanlış kaftan biçilmiş.
Bir rol biçilmiş olabilir mi Tansu Hanım?
Ne çıkacak buradan yani?
Hani ben şöyle diyorum, hani merkez sağı kendi başına bırakmayacaklar. Bu anlaşılıyor.
Yani bu yani böyle bir etkili bir şey olmaz yani. Yani diyorum ya zaten hükmü millet vermiş. Yani her şeyi sonuçta o dönemle ilgili yaşananları biliyoruz. Yani bunlar hafızalarda. Bir de biz hani hep şunu söylüyoruz ya, daha işte siyasete yeni aktörler girsin, genç aktörler, işte bir ciddi bir genç nüfustan bahsediyoruz, değişen bir dünyadan bahsediyoruz. Bunun çözümü bu mudur yani? Ayrıca merkez sağ, işte biz merkez sağ, en merkez sağ olan parti biziz zaten ve biz genç bir başkanla yolumuza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. İşte Mart'ta kongremizi yaptık, yeni bir ekip geldi. Şu anda yeni katılımlar devam ediyor. Gayet güzel gidiyoruz yani.
Yani karıştırıcı bir mevta olduğuna ilişkin
Yani daha önce de böyle açıklamalar yapıldı.
hüküm verilmiş, kalem kırılmış mı diyorsunuz?
Öyle bir yani görünen köy kılavuz istemeyecek <laughs> diyeceğim.
Evet.